Belirli bir noktadan sonra geri dönüş yoktur. Bu noktaya erişmek de gerekir. Düz bir yolda yürüyor olsaydın, tüm ilerleme isteğine rağmen hala gerisin geriye gitseydin, o zaman bu çaresiz bir durum olurdu. Ama sen dik, senin de aşağıdan gördüğün gibi dik bir yamacı tırmandığına göre, adımlarının geriye doğru kayması bulunduğun yerin durumundan ileri gelebilir. O zaman da umutsuzluğa kapılmana gerek yoktur. Kötünün ondan bir şeyler gizleyebileceğinize inanmanızı sağlamasına izin vermeyin. Olumsuz davranışlarda bulunmak bizden istenir. Olumlu davranışlar ise zaten bizimdir. İlerlemeye inanmak henüz bir ilerleme olduğuna inanmak anlamına gelmez. Yoksa bu, inanmak için yeterli olmazdı. İnsan içinde yok edilemez bir şeyin varlığından sürekli emin olmadan yaşayamaz. Ancak gerek bu yok edilemez şey, gerekse de bu güven kendisinden daima gizli olabilir. Bu sürekli gizliliğin kendini açığa vurma yollarından biri, kişisel bir tanrıya inançta kendisini gösterir. Yılanın aracılığı gerekliydi. Kötü, insanı ayartabilir ama insan olamaz. Eğer kendi doğamız gereği onlardan uzaklaştırılmasaydık, hiçbir zaman üstesinden gelemeyeceğimiz sorular vardır. İnsan ancak olabildiğince az yalan söylediğinde olabildiğince az yalan söylemiş olur. Yoksa olabildiğince az yalan söyleme fırsatını bulduğundan değil. Dünyadan elini eteğini çeken herkes, herkesi sevmelidir. Onların dünyasından da elini eteğini çekmektedir çünkü. Böylece gerçek insan doğasının iç yüzünü sezmeye başlar. Bu varlık sevilmez de ne yapılır? Ama bunun tek koşulu vardır: sevilenin dengi olmak. Bu dünyada hemcinsini seven kimse, dünyada yalnızca kendisini seven kimseden ne daha çok ne de daha az hata yapmaktadır. Sadece geriye bir soru kalıyor ki o da insanın hemcinsini sevip sevemeyeceğidir. Sanatımız gözümüzün gerçekle kamaşmasıdır. Geri geri kaçan ucube maskelere vuran ışıktır gerçek, başka bir şey değil. Ev halkını koruyan Tanrı'ya inanmaktan daha keyif veren ne olabilir? Çevremizdeki acıların tamamını bizim de çekmemiz gerekiyor. Hepimizin ortak bir vücudu yoktur ama ortak bir büyüme yolumuz vardır ve bu ise şu ya da bu biçimde acılar içinde götürür bizi.
Nasıl ki çocuk belli bir gelişim sonucu yaşamın tüm evrelerinden geçer, her evre de istek ve korku bakımından bir önceki için erişilmez görünür aslında, yaşlanır ve sonunda ölürse biz de bunun gibi, insanlıkla aramızdaki bağ, kendimizle aramızdaki bağdan güçsüz değildir. Yaşadığımız dünyanın tüm acılarından geçerek gelişiriz. Bu konuda adalete yer yoktur. Acılardan ürkmeye ya da acıları üstünlük olarak nitelemeye de yer yoktur. Dünyanın acılarından uzak tutabilirsin kendini. Böyle yapmakta özgürsün ve senin doğana kalmıştır bu. Ama kaçınabileceğin bir acı varsa işte bu da belki bu kendini uzak tutuştur. İnsanların birlikteliği şuna dayanır: İnsan, kendi varlığının gücüyle aslında kendi içlerinde yadsınamaz olan başkalarını yadsıyormuş gibi görünür. Bu da o insanlar için tatlı ve rahatlatıcı ama gerçeklikten ve dolayısıyla süreklilikten hep yoksun. Kendi kişisel hayatı için yaşamıyor o, kendi kişisel düşünceleri için düşünmüyor. Ona öyle geliyor ki bir ailenin zorlamasıyla yaşıyor ve düşünüyor. Bu aile onun düşünme gücünden ve canlılığından daha fazlasına sahip ve o bu aile için kendisinin bilmediği bir yasaya uygun olarak biçimsel bir gerekliliktir. Bu bilinmeyen aile ve bu bilinmeyen yasalardan dolayı serbest kalamıyor. Olumsuzlama gücü, insanın savaşçı yapısının en doğal dışavurumu, değişen, kendini yineleyen, çürüdükçe canlanan bu güce her zaman sahibizdir ama cesarete değil ve zaten yaşamın kendisi bir olumsuzlamadır. Dolayısıyla olumsuzlamak onaylamaktır.